Önemli gelişmelerden bahsettik, şirketlere dair haber akışlarını da paylaştık. Yorum alma zamanı şimdi tüm bu gündeme ilişkin G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bugün bizlere eşlik ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi yayınlar olsun. Hafta ortasındayız. Önemli bir gündemimiz var. Fed'in faiz kararı. Belki bunu birkaç hafta önce konuşmak, tahmin etmek, e, satır aralarını okumaya çalışmak daha kolay olacaktı ama bir bankacılık e, kriziyle karşı karşıya kalındı ve e, bunun etkilerini birikimli olarak da e, orta uzun vadede göreceğiz gibi. Şimdi bugünün gündeminde fiyatlamalarında neler var? Öncelikle onu konuşmak isterim. Bir taraftan bu e, açıklanan tedbirlerle beraber e, Avrupa kanadında dahi bankacılık hisselerinde toparlanmayı gördük. Yansımaları gördük. İçeride neler oluyor? Siz neler takip ediyorsunuz?
Tabii yani şu an için ana odak noktamız dünyanın en önemli oyuncusu Fed olacak zaten. Çünkü e, orada geleceğe yönelik vereceği mesajlar A'dan Z'ye çoğu varlık fiyatı üzerine etkili olacak. Özellikle yıl sonuna kadarki süreçte kabaca yetmiş beş baz puan faiz indirimi beklentisi var Fed'den. Fed buna ışık, yeşil ışık yakacak mı? Önemli olan bu ve son süreçte yaşadığımız bankacılık krizi olarak vurguladığımız husus Fed tarafından nasıl görülüyor? Aslında yol haritası açısından da önemli. Biz tara- tabii burada şöyle bir durum var. E, globalden ayrışan bir performans tam anlamıyla yaşayamıyoruz. iki bin yirmi iki yılında bunu görmüştük. Yani dünya yıkılıyordu ama biz ayakları sa- yere sağlam basan, yukarı yönlü reaksiyonlarla e, parmak ısırtan çok önemli reaksiyonlar oluşturmuştuk ama yılbaşından itibaren alternatiflerin oluşuyor olması ve e, yatırımcıların tabii ki borsa dışındaki ürünlere de e, rağbet gösteriyor olması burada biraz daha e, normalleşme adı altında bir sürecin de izlenmesine olanak tanıdı. Bizim borsamızda özellikle globalin e, negatif yönlü etkilendiği önemli zamanlarda ister istemez bu reaksiyonunu vermiş oldu, her ne kadar yabancı oranın az olmasına karşın. E, bu sebeple de gelecek dönemde de özellikle yine global taraftaki gelişmeleri e, dikkatle takip ediyor olacağız. Bugün e, Powell tarafından verilecek mesajlar A B D borsaları üzerinde nasıl bir etki yaratacak, buna bakacağız. Yani benchmark S and P beş yüz endeksi dört bin seviyesi üzerinde kalıcılaşabilecek mi? Yoksa yeni dönemde üç bin altı yüzlere kadar bir ciddi satış baskısı mı yaratacak? Bizim de burada, e, bu, nasıl bir reaksiyon vereceğimizi görebilmemiz açısından önemli olacaktır. Keza zaten biz de kendi iş dinamiklerimizde belli bölgelerin altına sarktık. Onu da zaten yayının ilerleyen zamanlarında konuşabiliriz.
Aslında konuşalım. E, F E D önemli gündem ama içeriden başladık, madem oradan devam edelim. Çünkü e, beş bin önemli bir seviyeydi. Yani biz aslında e, teknik göstergelerin dışında bunu psikolojik noktada da ciddi anlamda e, sirayet ettiğini görüyoruz. Ve bir taraftan bunun altındaki harekette e, seyir nasıl devam edecek, bu bir trend değişimi görünümü yaratıyor mu? E, bunları sorgulamaya başladığımız bir süreçteyiz. Bir taraftan seçim var önümüzde, seçim fiyatlamalarının devreye girmesini beklerdik. E, Varlık fonu haberiyle beraber hareketlilik devam etmişti borsada ama yeni bir açıklamamı e, beklemek lazım. E, bu seviyeler ne anlam ifade ediyor şu an mesela dört bin dokuz yüz on altıyı takip ediyoruz.
Burada e, yatırımcıların nasıl bir e, vade seçeneğiyle e, borsada yer aldığını da bilmek gerekiyor. Çünkü şu bölgeler ve borsa içerisindeki şirketlerin yıl bazından itibaren gerçekleştirdiği performansları değerlendirdiğimiz zaman yani potansiyelleri barındırabiliyor uzun vadeli konjonktürü. Çünkü baktığımız zaman şu anda Borsa İstanbul Yüz Endeksi yılbaşından itibaren yüzde on değer kaybı içerisinde. E, Borsa İstanbul Yüz Endeksinde e, şu an için yıl bazında baktığımız zaman pozitif tarafta kalan şirket sayısı on beş ve negatif tarafta gerçekleşen performansa incelediğimiz zaman da en kötü performans kabaca yüzde kırk dörtlerde negatif anlamda. Yani bu sebeple de eğer yatırımcı uzun vadeli bir projeksiyon içerisinde ise tabii ki burada ister istemez oraya devam edecektir ve mümkün olabildiğince maliyetlerini alt bölgelere çekmeye çalışacaktır. Bu birinci seçenek ve potansiyel anlamında da herhangi bir ben problem olduğunu düşünmüyorum. Şimdi e, notlarım arasında birkaç tane e, teknik seviye paylaşacak olursam e, orta vadeli konjonktürde yirmi altı haftalık üstel hareketli ortalama, yani altı aylık dönemi kapsayacak e, göstergeyi dikkate aldığımız zaman dört bin altı yüz altmış beşleri ben görüyorum. Bu bölgenin altında haftalık kapanış görmediğimiz müddetçe bir problemimiz yok. Şimdi o bir cepte dursun. Çünkü bu biraz daha orta vadeli konjonktürü ilgilendiren bir senaryoydu. Biraz daha kısa vadeye, yani biraz daha gün içi bir hafta, işte üç gün, beş gün gibi daha böyle kısa vadeli senaryoyu konuşacak olursak burada tabii ki ister istemez beş binin altına sarkıyor olmamız negatif bir görüntüyü de beraberinde getirdi. Kısa vadeli baskılanıyoruz. Nereye kadar? Orada benim takip ettiğim gösterge yüz on günlük üstel hareketli ortalama var. O da kabaca dört bin yedi yüz altmış beş. Ben buraya geldikçe, buraya yaklaştıkça alıcıların tekrar devreye girebileceğini düşünüyorum. Peki buraya gelir mi? Evet, üst bölgelerdeki baskı alt tarafa doğru bir hareket ihtimalini kuvvetlendiriyor. Yani bir haber akışı ya da globalde kaynaklanacak yukarı yönlü sert değişimlerle birlikte oluşacak bir iyimserlik olmadığı müddetçe Borsada bir miktar daha bir e, negatif yönlü hareketler kısa vadeli ön planda olabilir. Hani üst bölge olarak da şunu söyleyelim, yirmi iki ve elli beş günlük üstel hareketli ortalamalar var. Bunlar da kabaca beş bin yüz beş bin iki yüz, yani ana senaryomuz şu: beş bin iki yüz geçilmediği müddetçe aşağıda dört bin yedi yüz elli altmış beş bölgesine kadar bir baskı olabilir. Buraya doğru bir hareket izlenirse tekrar orta vadeli alıcılar devreye girmek isteyebilir. Tabii bu işin e, teorik kısmıydı. E, teorik kısım bu tür zamanlarda işe yarayacak mı? Bunlara bakacağız. Çünkü seçim yaklaşıyor. Yılın ilk çeyreğini geride bırakıyoruz. Borsa işte seçim öncesinde iyi bir performans sergileyebilir beklentilerinin çöp olduğu bir e, süreçten geçiyoruz. Alternatiflerin çok fazla gündemde yer aldığı, insanların riske girmek istemediği için daha fazla hızlı bir şekilde nakde dönebileceği ürünlere e, burada e, kanalize olduğunu, alternatiflerin çok daha fazla dikkate alındığı bir dönemden geçiyoruz. Borsanın şu anda hani yıl başından itibaren yüzde on değer kaybetmesi endeksi çok fazla sıkıntıya sokmaz ya da bir şirketin e, fiyatının yüzde kırk aşağı düşmesi o şirket iflas etmediği müddetçe hala gelecek dönemde ve temel hikayesi varsa iyimser bir noktada e, devam edeceği ve e, bu olumsuz sürecin e, unutulabileceği bir e, gelecek dönem inşa edilecektir. Yani bunlarda bir problemimiz yok. Çünkü e, kaldıraçlı bir piyasa değil, kredili işlemler yapmıyorsanız, e, sadece uzun vadeli bir yatırımcı tarafındaysanız problemimiz yok. Ama asıl problem şu an için kısa vadeli yatırımcıların bu döngü içerisinde çok fazla yer alıyor olması biraz borsanın kendi işleyiş mekanizması dışında bir durum ki bunu da profesyonel bir şekilde yapılmadığı da düşünüldüğü zaman e, bu da ister istemez belli başlı moral bozukluklarını beraberinde getiriyor. Ama ben orta uzun vadeli konjonktürde borsa için iyimser tavrımı koruyorum ve portföy içerisinde muhakkak hisse tarafının da bu ağırlıklandırma içerisinde yer alınması gerektiğini e, yılın başından beri e, savunanlardanım.
Biraz daha detaylandırmak istiyorum konuyu. Şu yatırımcının son zamanlarda algısı nasıl şekilleniyor diye baktığımızda bu deprem gündeminden sonra verilen desteklerle beraber işte B E S tarafı, varlık fonu tarafı bunların yukarı yönlü hareketi desteklediğini gördük. Ama şu noktadan itibaren biraz daha e, yatırımcı ya bekleme, görme noktasında ya da nakde dönme noktasında dediğiniz gibi hani tüm dünyada aslında bu cash is the king e, mottosunun devreye alındığı bir süreç de yaşanıyor ama bir taraftan fiyatlamaları da konuşmak lazım yahut beklentiyi. E, yatırımcı tarafından varlık fonu ne zaman satmaya başlar, e, bundan sonra bir hareket görür müyüz, destek görür müyüz e, ifadeleri de var. Şimdi bankacılık tarafını ayrıca ele alıyoruz. Çünkü bankacılık tarafındaki görünüm önemli.
Hem e, seçimle beraber e, konuşmaya başladığımız konulardan biri yabancı yatırımcının e, girebilme, tekrar Borsa İstanbul'a dönebilme ihtimaliydi. Bunu yoğunlukla gördüğümüz sektör bankacılık tarafı olur genelde. Ve mevcut konjonktür gereği tabii ki değerlendiriyoruz etkileri nasıl oluyor diye. Şimdi bir yarım puan yukarı yönlü hareketle takip ediyoruz bir taraftan. Bir taraftan da bankacılık krizini konuşmaya başladığımız günden bu yana Türk bankalarının sermaye yapısını e, da irdeliyoruz. E, tabii ki görece daha güçlü bir yapı var o tarafta ve bugün itibariyle takip ettiğimiz gelişmelerden biri de kamu bankalarının gerçekleştirdikleri sermaye artırım kararları. E, bunlar paylaşıldı e, ve bu noktada yine e, süreci değerlendirmek isteyeceğim. Yani bu kararların etkilerini, hem bankacılık sektörü dinamiklerini, e, çarpanlarını nasıl görüyorsunuz? Sermaye yapılarıyla ilgili sizin düşünceleriniz nasıl?
Şimdi öncelikle şunu net bir şekilde vurgulamak gerekiyor. Yani bankacılık sektörü olmadan ilerleyen bir borsa fiyatlama reaksiyonu sağlıklı olmaz. Bir kere bankanın da lokomotif anlamda e, borsa üzerinde etkili olacak bir trend faaliyetlerinin izlenmesi gerekiyor. Bu bir gerçek. Tabii e, dolar bazlı zirvelerden uzaklık yakınlıklarına da baktığımız zaman da hani dört ana sektör nedir diye soracak olursak sanayi, bankacılık, hizmetler ve holdingler ve bu dört ana sektör içerisine baktığımız zaman bankacılığın e, dolar bazlı tarihi zirvesinden uzaklığı yüzde dört yüz. Yani bu dört ana sektör içerisinde oldukça potansiyeli de barındıran bir görüntü var ama tabii ki soru işaretleri var. Neden soru işaretleri var? Birincisi bu e, Merkez Bankamızın beklenti anketi içerisinde de var. E, seçim sonrasında en azından yıl sonu tarafındaki faiz beklentilerinde şu anki mevcut e, oranın üzerinde bir görüntü söz konusu. Yani faiz tarafında bir yükseliş beklentisi ön planda. E, yabancı kurumlar bunları birazcık daha agresifleştirebiliyor. Yerli tarafta biraz daha işte enflasyonla şu anki faiz arasındaki mevcut konjonktür sürecini değerlendirerek daha makul bir bölgeye çıkartma düşüncesi içerisinde. Şimdi hal böyle olduğu zaman ister istemez bir soru işareti oluşturulabiliyor. Yani bir yandan fiyat anlamında oldukça e, ucuz e, diyebileceğimiz ve gelecek dönemde eğer sadece işin e, teorik kısmına, fiyat kısmına baktığımız zaman ortada muazzam bir potansiyel olduğunu gördüğümüz bankacılık var. Bir yandan da işte gelecek dönemde Merkez Bankası'nın para politikası kararlarıyla birlikte baskı altında kalabilecek bir sektör. Tabii biz iki binli yılların sürecinde bankacılık tarafındaki aldığımız regülasyonlarla birlikte Biz kriz dönemlerini bu anlamda oldukça rahat geçirebiliyoruz. Yani bugün A B D tarafında gelinen noktaya, Avrupa tarafında gelinen noktaya baktığımız zaman da e, biz bu anlamda e, zamanında zaten e, bu kriz süreçlerinden geçtiğimiz için o, o konuyla alakalı regülatör süreçlerini tamamladık. Denetleme süreçlerini tamamladık. Yani bu anlamda avantajlıyız e, globalle kıyasladığımız zaman. O yüzden de bir problemimiz yok. Ama işte problem dediğimiz konu seçim sonrasında Merkez Bankası'nın tutumu ve buna karşın banka tarafındaki e, karlılığı etkileyebilecek, sektör üzerine baskı oluşturabilecek bir görüntü. Ama tabii buna biraz uzun vadeli konjonktürde yine değerlendirdiğimiz zaman gelmiş olduğu fiyat bölgesi yine sektörel bazda baktığımız zaman da hala bankanın portföy içerisinde olması gerekliliğini e, gösteriyor. Nitekim e, bizim de zaten model portföyümüz içerisinde bankaların da olduğunu e, söyleyebiliriz. Bu anlamda e, gelecek dönem için ben banka e, alımlarının e, ya da fiyatlama reaksiyonlarının yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Şu anda da zaten fiyatlama kısmında e, benim notlarımda gördüğüm e, seksen dokuz periyotluk üstel hareketli ortalama kabaca dört bin altı yüzlerden geçiyor. Şu anda e, bankanın da dört bin altı yüz yirmi beşlerden geçtiğini görüyoruz. Burayı destek kabul edebilirse bankacılık tarafında iyimser bir fiyatlamanın kısa vadede de etkili olabileceğini söyleyebiliriz. Eğer dört bin altı yüzün altında bir günlük kapanış yaparsak biraz moraller bozulabilir. En azından sanayi bankacılık tarafını kıyasladığımız zaman bankanın e, biraz daha destek olduğunu söyleyebilirim.
Evet. E, son dakikalarımız hemen Fed'e dair de uzatmadan ben bir yorum alayım.
Fed'de yirmi beş baz puan faiz artışı ihtimali ön planda. Ekonomik projeksiyonlara dikkat ediyoruz. Enflasyon ve faiz tarafındaki revizeler kritik. Başkan Powell'ın da mevcut riskleri nasıl gördüğü, faiz indirimi tarafında bir mesaj verip vermeyeceği, faiz artırımında zirve ne noktasıdır sorusunun cevabı için de oldukça kritik olacağını söyleyebiliriz.
E, bu süreçle beraber peki e, nasıl bir projeksiyon göreceğiz? Yani bir revize görecek miyiz mesela? İlla ki göreceğiz ama hani ne boyutta olacak? Sizin tahminleriniz nasıl?
Burada son e, şu anda vadeli tahminlere baktığımız zaman da zirve faiz tarafında bir yirmi beş baz puan daha artış beklentisi var. Yani beşin üstünde bir yirmi beş baz puan daha var Mayıs ayında bekleniyor. Yani beş yirmi beş zirve faiz gibi duruyor. Muhtemelen de özellikle Fed'in ekonomik projeksiyonlarında şu anda faiz tarafına beş on olan e, faizin, yani yıl iki bin yirmi üç beklenti olan beş on e, faizin yukarı yönlü revize edilebilme potansiyeli var. Ben beş yirmi beş beş elli arasında bir noktada F O M C üyelerinin odaklanacağını, yoğunlaşacağını düşünüyorum. Bu da ister istemez işte bir faiz artışı daha beklentisini ön plana çıkartacaktır. Ama burada e, evet yukarı yönlü revize yapılacaktır faizde muhtemelen, Ama yine de yıl sonundaki e, beklenti için Powell'ın mesajları da önemli olacaktır. Çünkü piyasa ciddi anlamda faiz indirimi beklentisi içerisinde. Fed'in böyle bir diyaloğu yoktu zaten projeksiyonlarında da açıklamalarında da. Burada e, piyasalar Fed'e mi yaklaşacak yoksa Fed piyasalara mı yaklaşacak? Gerçekten borsa performansları açısından da dikkatle takip edilmelidir diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Kudret AYYILDIR katkılar, değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar.